Herkese merhabalar arkadaşlar. Çok istediniz, çok beklediniz, çok söylediniz ve sonunda geldi. One Piece evrenindeki en güçlü on altı şeytan meyvesini konuşacağız bugün. Videonun konusu bu. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. İşte on altı şeytan meyvesi. on altı numara yer çekimi meyvesi. İlk sıradaki meyvemiz Amiral Fujitora'nın sahip olduğu yer çekimi meyvesi. Bu paramesya tipi meyve yer çekimini manipüle etme yeteneği sağlıyor. Yani çok arttırıp çok azaltabiliyor. Fujitora bu meyvesi sayesinde meteorları, savaş gemilerini, suyu bile belki, adaları bile belki kontrol etme yeteneğine sahip ve bu gücün ucu bucağı binil-, bil-, bilinmediği için düşmanlarına karşı çok büyük bir avantaj sağlıyor Fujitora'ya. Ama bakalım yani meyvenin bir savaşta kullanımını, gerçek bir savaşta kullanımını ne zaman göreceğiz? on beş numara Kuma'nın pati pati meyvesi. Sıradaki meyve Bartolomeo Kuma'nın kullandığı pati pati meyvesi. Bu meyve kullanıcısına ışık hızında her şeyi savuşturma yeteneği veriyor. Biliyorsunuz Kuma patisiyle bir şeyleri uzağa fırlatabiliyordu. Ee, bir şeyleri dojlayabiliyordu. Hatta soyut kavramları bile savuşturabiliyordu. Acıyı vesaire alabiliyordu biliyorsunuz. Bu meyvenin de gerçekten ilk gözün gözüktüğü andan itibaren çok güçlü bir meyve olduğunu kabul etmek gerek. on dört numara ağaç ağaç meyvesi. Ryokugü'nün doğa gücü. Bir efsane olan bitki temalı bir şeytan meyvesi bu. Amiral Ryokugü'nün elinde bu meyve. Ryokugü'yü ilk gördüğümüzde aylardır beslenmediği üzerine konuşmuştu Fujitora ile biliyorsunuz. Ve insanlar arasında, fanlar arasında bitki bitki meyvesi olabilir mi şeklinde teoriler ortaya atılmıştı. Ancak Wano'nun sonunda gördük ki bu teori doğru. Ağaç ağaç meyvesi bitki güçlerini kontrol etmeyi sağlıyor. Ve yani gerçekten King şey, e, Yamato ve diğerlerine karşı bu gücünü gösterdiğinde hani bu meyve kırık dedim yani. on üç numara Ateşin gücü. Evet. Portgas D. Ace'in ve şu an Sabo'nun kullandığı ateş ateş meyvesi Logia tipi bir meyve ve muazzam bir ateş gücü sağlıyor. Kullanıcı ateşi kontrol edebiliyor, kendini ateşe dönüştürebiliyor, işte ne bileyim ateş edebiliyor, yani uça-, uçabiliyor da galiba yanılmıyorsam. Bu tarz yetenekler sağlıyor kullanıcıya. Ve ateş ateş meyvesini gördüm ve ben şunu demiştim. Ya bundan daha güçlü bir şeytan meyvesi görecek miyiz acaba? Ve gördük. <laughs> on iki numara ışık ışık meyvesi. Amiral Kizaru'nun kullandığı ışık ışık meyvesi ışık hızına ç-, sahip olma yeteneği veriyor. Ayrıca Kizaru'nun saldırılarının ışık hızında olması dışında lazerler atabiliyor, ışık atabiliyor. Çok hızlı, çok keskin, yani acayip bir meyve. Hala daha bu meyvenin en güçlü meyve olabileceğini düşünüyorum bazı açılardan.
Ama One Piece evreni o kadar genişledi, o kadar büyüdü, o kadar değişti ki bu meyvenin üstüne çıkan, yani bu meyvenin bile üstüne çıkan meyveler var diyebilirim. on bir numara buz buz meyvesi, okyanusları donduran güç. Kuzan eski Amiral Aokiji buz meyvesine sahip biliyorsunuz. Bu meyveyi ilk Enies Lobby'den önce görmüştük. Water seven arkında. Water seven'dan önce de önce görmüştük hatta. Water seven'a dahil mi bilmiyorum o ark. O arkta görmüştük Robin'i kurtarma arkında. Water seven'a dönüş arkında da tekrar görmüştük Kuzan'ı ve sonrasında da Marineford'da. Marineford'da çok yıkıcı, çok büyük bir gücü olduğunu gördük Aokiji'nin. Aokiji'nin kendi gücünü de zaten uzun uzun konuştuğum videolarım var biliyorsunuz. Ama burada sadece meyve gücünden bahsediyorum. Buz gücü gerçekten çok büyük bir güç ve Aokiji onu muazzam kullanıyor. on numara kuş kuş meyvesi model Phoenix. Marco the Phoenix. Evet. Biliyorsunuz benim One Piece'te en sevdiğim meyvelerden birisi ve hangi meyveye sahip olmak isterdin sorusuna da çoğunlukla Phoenix meyvesiyle cevap veriyorum. Marco'nun ellerinde hem büyüleyici bir silaha dönüşüyor hem neredeyse ölümsüz kadar güçlü oluyor Marco. Ölümsüzleşmiyor bildiğim kadarıyla ama yara aldığında onu çok hızlı iyileştirebiliyor Marco. Ve bunun dışında insanlara yardım da edebiliyor. Phoenix'in alevleriyle insanları da iyileştirebiliyor. Bu yüzden çok işlevsel. Uçabiliyor aynı zamanda. Bir kuşa dönüşüyor. Hayalim resmen ya. Bu meyve benim hayalim. Harbiden hayalim yani gerçekten. Bayılıyorum bu meyve. dokuz numara. Enel'in sahip olduğu elektrik meyvesi. Yıldırım yıldırım mı? Şimşek şimşek miydi adı da? Şimdi bu meyve Logia tipi bir meyve. Ve bu meyvenin çok kırık özellikleri var. Birincisi saldırıları tam anlamıyla ölümcül. iki milyar voltluk şeyler atabiliyor. Şimşek saldırıları yapıyor. Şimşek hızında hareket ediyor. Metal manipülasyonu yapabiliyor. Ama en ama en güçlü özelliğine kalbi durduktan sonra tekrar çalıştırabiliyor. Bu çok kırık bir özellik ama ne yaptı Eiichiro Oda? Karşısına Luffy çıkardı. Luffy lastik olduğu için elektrik ona hasar vermedi. Gerçekten acayip bir göndermeydi. Eiichiro Oda'yı da bundan dolayı <laughs> tebrik ediyorum. Bu arada Enel hikayesi de hani tanrılarla alakalı bir hikaye olduğu için de etkileyici güzel bir hikayeydi bence. Hoş bir gönderme içeriyordu. sekiz numara İnsan insan meyvesi model Buda. Sengoku'nun altın kudreti. Şimdi biz bu meyveyi çok görmedik açıkçası. Yani sadece Marineford'da gördük biz Sengoku'yu. Ama Sengoku'nun Marineford'da dönüştüğü şey, şey diyorum çünkü o şey yani. Başka bir şey değil, şey. O şey çok güçlü gözüküyordu. Onun Haki ile beraber acayip güçlere erişeceğini düşünüyorum ve Sengoku da zaten serideki en güçlü karakterlerden biri olarak lanse edildi her zaman. Akainu'dan önceki filo amiraliydi biliyorsunuz. Yani devasa bir altın Buda'ya dönüşüyor ve Başka güçleri de var muhtemelen ama bilmiyoruz, onları da göreceğiz. Big Mom'un <laughs> ya yedi numara demeyi unuttum Allah'ım. yedi numara. <laughs> Big Mom'un ruh ruh meyvesi. Şimdi bu meyve çok güçlü bir meyve zaten ama Big Mom'un ellerinde daha da güçleniyor. Niye derseniz çünkü Big Mom yani kendisi şey bir karakter. Nasıl anlatayım? Ya bir kere çok güçlü bir karakter ve insanlar ondan korkuyor. Bu yüzden ruhunu mu veriyorsun diye sorduğunda korktukları için insanları bu şekilde tık tık yapabiliyor. Onun dışında ee, yani Gecko Moria'nın Shadow Shadow meyvesinin daha güçlü bir meyvesi versiyonu. Çünkü topladığı ruhlarla çeşitli canları can yani canları diyorum ya, çeşitli varlıkları canlandırabiliyor. Yani dolabı, kapıyı, masayı, her şeyi canlandırabiliyor ve bu çok O P bir güç. Yani kendi korsan ordusunu sadece bu güçle kurabilir yani, düşünsenize. Acayip. altı numara balık balık meyvesi model dragon. Evet. İlk olarak Wano'yu gördüğümüzde bir şelaleye tırmanan Luffy tayfasını gördük balıklarla beraber. Daha sonra Big Mom tayfası tırmanamadı ama neyse. Şelaleye tırmanıp ejderhaya dönüşen balık efsanesi özellikle Pokemon'la beraber hayatımıza girmiş bir efsane. Biliyorsunuz Pokemon'daki Magikarp şelaleyi tırmanıp ejderhaya dönüşüyor ve Gyarados oluyor. Ben buradan öğrenmiştim ilk. Tabii başka yerlerden öğrenenler mutlaka vardır. İşte bu efsaneyi Eiichiro da bize tıklattı, böyle bir foreshadow yaptı. Ve sonrasında Kaido'nun balık balık meyvesi Dragon, Azur Dragon olduğunu gördük. Bu meyve sahip olan kişiye bir ejderhaya dönüşme gücü veriyor. Bir ejderha yani. Devasa bir canlı, devasa bir güç, ateş üfleyebiliyor. Yani hasar alması çok azalıyor. Acayip bir meyve. Yani One Piece'teki en güçlü meyve bu desem bu da olabilir. Ama Haki'nin devreye girdiği durumda işte acaba Kaido'dan dolayı mı bu kadar güçlü gözüktü diye de düşünmeden edemiyorum. Gerçekten acayip bir meyve yani. Bu da acayip bir meyve. beş numara Magu Magu no Mi, Akainu'nun magmaları. Biliyorsunuz Marinlerin şu anki asıl kumandanı Akainu. Yani Fleet Admiral olduğundan beri, Filo Amirali olduğundan beri asıl komutanları Akainu. Akainu'nun bir V S'de Aokiji'ye üstünlük kurduğunu biliyoruz. Bunun sebeplerinden birisi de tabii ki magmaları. Akainu'nun meyvesi onun magmalar oluşturmasını, etrafı yakmasını, eritmesini sağlıyor ve acayip bir güç sağlıyor ona. Yani en ölümcül meyvelerden biri olduğunu söylemek yanlış olmaz herhalde. Çok tehlikeli bir adam zaten Akainu da, keşke onda olmasaydı. <laughs> dört numara deprem meyvesi. <laughs> Şimdi biliyorsunuz biz bu meyveyi ilk Beyaz Sakal'ın ellerinde gördük ve o zaman bu meyvenin evet çok güçlü olduğunu düşündük. Ama Logia tipi meyvelerin daha güçlü olduğunu düşünüyorduk. Neden deprem meyvesi olduğunu, neden bir Logia olmadığını hep düşündüm o zaman yani. Marineford alanındaki en güçlü meyvesi Tremor meyvesi mi? Yani deprem meyvesi mi? Benim için soru işaretiydi.
Ama sonra One Piece ileri arklara taşındığında karakterlerin hakileri olduğunu gördüğümüzde Logia meyvelerinin aslında o kadar da güçlü olmadığını fark ettim. Hatta Zoan ve Paramecia tipi bazı meyvelerin Logia'lara üstünlük kurabileceğini gördüm. Bunlardan birisi de Beyaz Sakal'ın sahip olduğu deprem meyvesi. Bu meyve sayesinde adalar yok edilebiliyor, tsunamiler yaratılabiliyor. Bunlar görünen güçleri. Marineford öncesi de bunları gördük. Ama asıl gücü ne biliyor musunuz bu meyvenin? İçeriden hasar vurabiliyor. Yani bir karakter haki bassa bile ona Tremor meyvesiyle içeriden hasar vurabiliyorsun ki bu gerçekten çok büyük bir güç. Yani diğer güçleri de zaten çok büyük ama bu da çok büyük bir güç ve uzaktan saldırı imkanı sağlıyor. Bu da çok büyük bir güç. Şok dalgaları yaratabiliyor yani. Acayip bir şey yani. Dünyayı yerinden oynatacak bir güç ve şu an Karasakal'ın ellerindeki iki meyveden birisi. dört numara bu. üç numara da Karasakal'ın elindeki diğer meyve. Karanlık, karanlık meyvesi. Karasakal'ın karanlığı. Evet, Karasakal'ın karanlık meyvesi için birilerini öldürecek kadar ileri gittiğini ve bu meyveyi çok istediğini biliyoruz. Bu meyve bir şehri tamamen yutarak, saldırıları emerek ve e, diğer şeytan meyvelerini geçersiz kılarak acayip bir avantaj sağlıyor Karasakal'a. Özellikle şeytan meyvesinin e, ortadan kaldırılması çok büyük bir güç. Karasakal'ın fiziksel olarak çok güçlü bir karakter olduğunu zaten biliyoruz. Şeytan meyvelerini ortaya ortadan kaldırdığında ve kendi iki şeytan meyvesine sahip olduğunda nasıl bir güce sahip olacağını düşünün. Fiziksel gücünü düşünün. Yani muhtemelen Hakisi ve kralın Hakisini düşünün. Acayip bir avantaj sağlıyor ve uzaktan saldırabiliyor Karasakal deprem meyvesi sayesinde. Bir diğer ihtimal, çok tartışılan bir ihtimal, karanlık meyvesi kullanıcısına birden fazla meyve yeme özelliği kazandırıyor. Bu onaylanmış bir bilgi olmamakla beraber bu da olabilecek senaryolardan birisi. Bakalım Karasakal üçüncü meyve olarak neyi yiyecek? Yani gerçekten yiyecek mi birincisi? İkincisi de yerse neyi yiyecek? Siz de bu konudaki fikirlerinizi belirtebilirsiniz. İki numaraya geçiyoruz. İki numara aslında bence çok O P bir meyve değil ama elinde olduğu kişiye bağlı olarak çok O P bir meyve ve elinde olduğu kişi de o kadar zeki bir adam ki. Ope Ope no Mi, Trafalgar Law'ın cerrahi yetenekleri. Evet, Ope Ope meyvesi kullanıcısına Operating Room adı verilen bir alan yaratma yeteneği veriyor. Bu alanda her şeyi fantastik bir şekilde manipüle edebiliyorsun. Yani kesip biçebiliyorsun. Kestiğin canlılar ölmüyor. Nesneleri yönetebiliyorsun, ışınlayabiliyorsun, kesebiliyorsun, yerini değiştirebiliyorsun. Bir sürü şey yapabiliyorsun. Bu alan bir cerrahın ellerinde gerçekten kusursuz bir silaha dönüşüyor. Bu cerrahın adı da Trafalgar Law tabii ki. Ve bu meyvenin yine çok O P bir özelliği, bir kişiye ölümsüzlük ameliyatı yapabiliyor.
Yani One Piece evrenindeki en O P şeyin ve görmediğimiz şeyin ölümsüzlük olduğunu söyleyebiliriz. Ama Trafalgar Law'un sahip olduğu bu meyvenin bir kişiye sonsuz gençlik cerrahisi yapma hakkı tanıdığını biliyoruz. Yani Trafalgar Law kendi canından vazgeçerek bir kişiye sonsuz gençlik cerrahisi yapabiliyor. Bu da meyveyi O P yapan özelliklerinden biri. Bir numara. Bir numarayı hepiniz biliyorsunuz, tahmin ediyorsunuz, hissediyorsunuz. Bu meyve şundan bir sene önce, bir buçuk sene önce yüzüne bakılmayan, üstüne tükürülen, hiç ilgilenilmeyen, bakıp geçilen bir meyveydi. Ama One Piece evreni bir buçuk senede o kadar değişti ki Kaido versus Luffy savaşında. Bu meyve şu an One Piece evrenindeki gözüken en güçlü meyve. Tabii ki Gorosei'lerin ve Imsama'nın meyvesini henüz görmedik ama gözüken meyveler arasında tıpkı Gorosei'lerin dediği gibi evrendeki en absürt güç. Hito Hito no Mi Model Nika. Evet, One Piece evreninde Skypiea'dan başlayan bir şekilde hep Nika'dan bahsedildiğini gördük ve son dönemde özellikle Kuma flashback'inde Nika'nın ayyuka çıktığını gördük. İnsanların bizi kurtaracak birisi yok mu, Joy Boy gelmeyecek mi dediği anda Luffy'nin meyvesi uyandı ve Hito Hito no Mi model Nika olduğu ortaya çıktı. Nika meyvesi evrendeki en absürt güç ve çevreyi manipüle etme gücü veriyor Luffy'ye. Bu sebepten ötürü hani mesela etrafını çizgi filme dönüştürebiliyor mesela. Etrafta lastikler çıkıyor. Gerçekten yıllardır bana Luffy meyvesini uyandırınca nasıl olacak diyen arkadaşlar helal olsun, bildiniz. Wano'da Kaido karşısında meyvesini uyandıracak diyen arkadaşlar bildiniz ve Luffy'nin meyvesi uyanınca acayip güçlü bir şeye dönüştü. Yani acayip, yani normal güçlü bir şeye dönüşmedi. Yani bu meyve sayesinde Luffy pek çok kişi yenebilir. Ama burada bir şerh koymak istiyorum. Karasakal'ın meyvesi Luffy'ye karşı da güçlü. Bu da neler olacak diye One Piece evreninde düşünmeden edemiyorum gerçekten bundan dolayı. Evet, şeytan meyveleri bu şekilde. On altı güçlü şeytan meyvesinden konuştuk bugün. Videoyu beğendiniz mi? Yorumlarda belirtin. Sizlerin en güçlü şeytan meyvesi listesi nedir? Yorumlarda belirtin. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalı beğendiyseniz de abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Biliyorsunuz izleyicilerimin üçte ikisi abone değil. Bu sayıyı en azından yarı yarıya falan indirsek, yani şöyle bir on bin aboneye ulaşsak. Şurada abone hedefimiz var. Şurada. Abone hedefimiz on bin. on bine ulaştığımızda büyük bir manga çekilişi yapmayı planlıyorum. Bu konudaki desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. One Piece'te kalın. Bye bye.